Evet efendim, şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere sahibinden nokta com C M O'su ve İcra Kurulu üyesi Sayın Nazım Erdoğan'ı sahneye davet ediyorum alkışlarla.
Herkese merhaba, günaydın. E, açıkçası bu konuşmayı aslında sevgili C E O'muz Burak Ertaş yapacaktı ama son dakika değişikliği nedeniyle e, ben karşınızdayım. E, yeşil ekonominin, sürdürülebilirlik stratejilerinin ve yeşil finansmanın oldukça önemli olduğu bugünlerde e, Yeşil Ekonomi Sürdürülebilirlik Zirvesi'nde sizlerle birlikte olmaktan e, oldukça mutluyuz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. E, videomuzda aslında kısaca tanıttık. Sahibinden nokta com yirmi dört yıllık bu topraklardan doğan Türkiye'nin e, bir milli değeri haline gelmiş e, teknoloji şirketi. yirmi dört yıldır e, kendi Ar-Ge merkezimize geliştirdiğimiz e, yenilikçi ser-, ürün ve servislerle e, kullanıcılarımızın hayallerini buluşmasını, hayalleriyle buluşmasını sağlamaya çalışıyoruz. E, ve tabii e, videoda da aslında bahsettik. E, sürdürülebilirlik konusu bizim iş modelimizin D N A'sında var. E, bildiğiniz gibi sahibinden nokta com en temelde ikinci el ürünlerin e, kullanıcılar arasında el değiştirmesine sebep oluyor. Şöyle düşünelim, ikinci el ürünlerin olmadığı, ikinci el ürün satışının gerçekleşmediği bir dünyada herkes ihtiyaç duyduğu bir ürünün mutlaka yenisini almak durumunda kalacaktı. Bu da tabii ki bugün üretilen ürünlerin, e, çok daha fazlasının üretilmesine, dolayısıyla da, e, karbon salınımı veya ham maddelerin daha fazla tüketilmesi gibi sonuçlara yol açacaktı. Dolayısıyla ikinci el alışveriş, e, ve bizim döngüsel ekonomi olarak bahsettiğimiz konu aslında, e, sürdürülebilirliğe oldukça önemli bir katkı sağlıyor. E, biz de bizim iş modelimizin D N A'sında olan bu, e, konuda, e, Capital ve Ekonomist dergilerinin, e, düzenlediği bu etkinliğe sponsor olmaktan oldukça mutluyuz. O, açıkçası onun dışında tabii bizim iş modelimizin D N A'sında olmanın yanı sıra hepinizin bildiği, hepinizin gündeminde olan bir konu sürdürülebilirlik. Ee, sadece bizlerin değil, şirketlerin değil, e, son tüketicinin de son yıllarda özellikle, e, çok fazla gündemine girdi. Örneğin Nielsen'in yaptığı bir araştırma var. O araştırmaya göre kullanıcıların dünya çapında bir araştırma, bu Türkiye'de değil sadece. E, yüzde on yedisi artık alışveriş yaparken, e, o şirketin sürdürülebilirliğe ne kadar katkı sağladığını, bunu ne kadar gündeme aldığını, e, dikkat ettiğini belirtiyor. Dolayısıyla gerek rekabette öne geçmek, gerekse daha fazla ürün satmak için de ve ama tabii ki her şeyden önce gezegenimize sahip çıkmak için hepimiz sürdürülebilirlik konusunda, e, elimizi taşın altına koymak durumundayız ve koyuyoruz da zaten. Dolayısıyla böyle bir etkinlikte, e, bizim de katkı sağlamamız, destek olmamız ve sizler gibi, e, Türkiye'nin önüne gelen birçok, e, şirketinin bu konuda neler yaptığını birbirimize aktardığımız, birbirimizden öğrendiğimiz bir etkinlikte sponsor olmaktan çok mutluyuz. Tekrar hoş geldiniz.